Ya bir nevi özümüze döndük diyebilirim. Uzun zamandır, hatta birkaç haftadır falan ard arda mağlubiyetler aldık. Bunun eksikliğini kendi aramızda çok tartıştık. Bizim kendi WhatsApp grubumuz var. Orada bile mesela bunun tartışmasını çok yaptık. Biz çünkü bu maçı bir nevi eğlencesinden ziyade gerçekten kendimize böyle bir başarı elde etmek için çabalıyoruz. Çünkü bu takım bir şekilde Rakipbul adını duyurdu ve elimizden gelenin fazlasını yapmaya çalışıyoruz. Bize karşı herkesin bir ön yargısı var. Sebebini bilmiyorum. Ya lider olduk diye mi bilmiyorum. Çünkü bundan önce kimsenin bize karşı böyle en ufak bir şey yoktu. Biz ne zaman liderliğe çıktık herkes bizim hakkımızda atıp tutuyor. Gerek yok gerçekten. Herkes bize ön yargılıydı. Örnek veriyorum mesela Scorpion da bize öyleydi. Bugün mesela adamlarla maç yaptık. Çok tatlı, çok keyifli bir maç oldu.
Aynen.
Çünkü sadece bize karşı ön yargıları vardı. Tahmin edebiliyorum. Olabilir. Bizim de onlara oluyor. Ama sahada görüyoruz milletin ne olduğunu. Hala hakkımızda konuşanlar var. Sorun değil. Herkese maç alacağız. Bugün eksiğimiz vardı. Herkes elinden gelenin fazlasını yaptı. Sakatlarımız var, kırmızı kartlarımız var. Tam kadroyla elbet karşılaşacağız. Biz elimizden gelenin fazlasını yaptık. Bu galibiyeti Kaan'a armağan ediyorum. Badim'i çok özledim. Buradan Çağlar abi, Mehmet'i özellikle tebrik ediyorum. Defansta Yahya abi, Sefa abi olsun. Herkesi tek tek tebrik ediyorum. Kalecimiz sakat haliyle oynadı. Biz AYS'yiz, buradayız. Elimizden gelen her zaman fazlasını yapacağız. Eyvallah.
Evet Ziya peki tebrik ederim Atakan.
Bravo ne?
Ziya siz de.
Öncelikle iki takım da ayağına sağlık. Scorpion kaptanının yaklaşımından dolayı teşekkür ediyorum. Bizi arayıp bizimle oynamak istediklerini söylediler. Biz de kabul ettik. Eksik olmamıza rağmen, onlardan rica etmemize rağmen bizim arkadaşlarımızı kabul ettiler. Oyunlarından ötürü kendilerini tebrik ediyorum. Güzel. Umarım herkesin ön yargısını kırmışızdır. Scorpion da bize karşı bir ön yargısı vardı. Neco'nun dediği gibi. Herkes sahada belli oluyor. Kişiliğini sahada belli ediyor. Görüyorsunuz buradan beraber ayrılıyoruz. Beraber başladık, beraber gidiyoruz. Gerginliğe gerek yok. Maç esnasında oluyor tatsız olaylar ama görüyorsunuz burada beraberiz. Beraber beraber röportaja çıkıyoruz. İki takımın da ayağına sağlık.
Şimdi
Teşekkür ediyorum.
Peki ICFC'nin en çok koştuğu maç diyebilir miyiz ligdeki bu maç?
Bravo Ziyo.
<laughs>
Gerçekten Scorpion gibi sağlam bir takıma karşı 2-1 geriden gelip maçı farklı bitirmek çok güzel oldu biz için de. Rakibimiz hemen altımızda, çok iyi bir takımlar. Önündeki maçlarda başarılar diliyorum kendilerine.
Peki, tebrik ediyorum ICFC'li oyuncuları. Mehmet öne geçtiniz 3-2 ama üstünüzü koruyamadınız. Geride, akabinde de hemen arka arkaya geldi goller. Sen de oyuna girdin ama yeterli olmadı. Neler söylemek istersin?
şöyle diyeyim, iki tane net oyuncum yoktu. Bir tane defans, bir tane orta saha. Ona rağmen yani arkadaşlara ben arayıp rica ettim. Hatta eksiklerinin olduğunu söylediler. Ben dedim razı bile geldim yani
Bize de eksik var.
Evet.
<laughs> oynayalım diye. Çünkü herkes gerçekten yani Scorpion olsun, AYS olsun ya bu birinci, ikinci diye
Ayırt etmeye gerek yok.
millet maç yapmak istemiyor. Yok onlar bizden güçlü, onlar bizden şey. Ya bak yenildik yani bir şey olmaz bundan. Yenildik diye bu ligin sonu değil. <laughs> Yani gene devamı da var <laughs> bu maçın.
Evet. Belki ilerleyen zamanlarda bir kez daha oynayacaksınız.
Belki rövanş oynayacağız haftaya.
Yani inşallah.
Belki daha öbür
İlla ki, illa ki.
Elbet elbet.
haftalarda. Belki o zaman da biz yeneceğiz. Yani bunun şeyi yok.
Aynen.
İki tane misafir oyuncu getirdim. Onlar takıma uyum sağlayamadı biraz. Ondan dolayı da ikinci yarı oyundan düştük.
Yenilmemizi biraz ona, biraz daha rakibin çok iyi olmasına bağlıyorum.
Estağfurullah.
Peki yenilgi özlediniz mi? <laughs>
<laughs> Ya <laughs> 20 maçta 2 yenilgimiz vardı. 3 yenilgimiz oldu. Bir şey olmaz.
Vallahi dipnot verim.
<laughs> 21.
Biz de galibiyeti özlemişiz ya.
maçta. <laughs>
Vallahi ya.
Güzel maçtı gerçekten. Keşke herkes böyle olsa. Buradan böyle güle oynaya ayırsak diyorum. Burada da bitiriyorum. Teşekkür ediyorum.
Eyvallah.
Peki, tebrikler her iki takıma da başarılar. Mehmet Kaptan, sen bir şeyler söylemek ister misin?
Yo, teşekkür ederim. İki takıma da kutluyorum. Çok iyilerdi.
Ben de iki takıma mücadelelerinden dolayı tebrik ediyorum.
Biz de.
Sağ ol abi, diline sağlık.
Bundan sonraki maçlarda her iki takıma başarılar.